Daha yatıyor musunuz?
Ne var?
Sıcak yataktan insan kolay kolay çıkamıyor, değil mi? Tözey canınız bir şey istiyor mu diye beni gönderdi.
Teşekkür ederim, zahmet ettiniz.
Niye zahmet olsun? Aa, bu adam kim?
Bir arkadaş, o da mahpus. 35 seneye mahkum.
Ne yapmış?
Hiçbir şey yapmadı.
Hiçbir şey yapmasa adamı 35 seneye mahkum ederler mi?
Dün müdür beyle sizden bahsettik. Bir endişesi var.
Neymiş?
Malum ya, burası mahpushane. Bir sürü bekar adam var. Siz böyle son moda gezerseniz laf ederler diye korkuyor.
Ne yapayım peki?
Sırtınıza uygun bir entari geçirin. Bilirsiniz, gösterişli kadının düşmanı çok olur. İyisi başınızı sımsıkı örtün. Lüzum hasıl olmadan aralığa çıkıp oturmayın.
Bunlar müdürün düşünceleri mi?
Evet, size laf gelmesin diye.
Aynı kafa. Ha müdür bey, ha benim sersem kocam. Aynı şeyleri düşünüyorlar. İkisi de kıskanıyor beni.
Ya,
Siz beni çirkin buluyorsunuz ama herkes benim şirin kanlı olduğumu söyler. Ay sen miydin? Ödümü kopardın Yezid. Bak Murat Bey, kalbim nasıl vuruyor. Öyle birden odaya girilir mi?
çocuktur ne bilsin. Söyle bakalım Aduş, hani bonjour?
Bonjour efendim.
Nasılsınız?
İyiyim efendim.
Yeni oyunlar öğrendin mi?
Öğrendim.
Ne öğrendin bakayım?
Ah Murat, ah!
Hadi bir daha yap Aduş.
Hayır, yapmasın. Bunu sana kim öğretti? Siz mi öğrettiniz?
Tözey'den görmüş olmalı.
Töze içeride böyle göğsünü mü yumrukluyor?
Ne yapsın, siz erkekler insafsız olursunuz.
Rica ederim çocuğa böyle şeyler belli etmeyin. Bak Aduş, bir daha görürsem sana küserim.
Korkma kız, mahsus söylüyor. Yap hadi, bak sana para verecek.
Ah Murat, ah!
Bak Aduş, bir daha yaparsan seni döverim.
Sor bakalım, Tözey ablan söylerse onu da döver mi?
Tözey ablamı da döver misin?
Döverim.
Hanım söylese?
Şakayı uzattınız. İzninizle ben giyineceğim.
Hadi kız biz çıkalım. Tözey'e bir sözünüz varsa...
Yok, teşekkür ederim.
Siz bilirsiniz. Müdür beye söyleyin, benimle uğraşmasın. İstediğimi giyer, istediğim yerde otururum. Çok üstüme varırsa başına dert açarım.